Meme kanserinden korunmanın en önemli yolu düzenli kontrole gitmek. Erzurum Sağlık Müdürlüğü ekipleri bu konuda farkındalık oluşturmak için kentin caddelerini pembe fiyonklarla donattı. Mobil KETEM aracı da Erzurum Teknik Üniversitesi kampüsünde akademisyenlere tarama yaptı.
Cadde boyunca ağaçlar pembe fiyonklarla süslendi. Mobil KETEM aracıyla tarama ve bilgilendirme yapıldı. Erzurum İl Sağlık Müdürlüğü meme kanserine dikkat çekmek için kolları sıvadı.
Meme kanseri maalesef kadınlar arasında çok sık gördüğümüz bir kanser türü. Her dört kadın kanserinden bir tanesi meme kanseri olarak karşımıza çıkıyor. Biz de bunun için bir farkındalık oluşturmak amacıyla bazı etkinlikler ve faaliyetler yapıyoruz.
İlçe ve köyleri gezen mobil tırın bu seferki durağı Erzurum Teknik Üniversitesi kampüsü oldu. Öğrenciler ve akademisyenler uzman hekimler tarafından bilgilendirildi.
Yaş gruplarını da size söylemek istiyorum.
Tır ayağımıza kadar geldi. Ee, her şey çok güzeldi. Zorlu bir işlem değil arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Erken teşhis her zaman için çok önemlidir.
E, tırımızın içerisinde son teknolojiyle kuşatılmış bir dijital mamografi cihazımız var. Verdiği radyasyon e, açısından güvenilir ve doğru sonuç veren bir cihaz. Hizmete kendileri ulaşamayan grubun ayağına biz bu hizmeti götürüyoruz.
otuz altmış beş yaş arasında.
Bilgilendirme yapan uzmanlar kadınlara otuz yaşından sonra beş yılda bir ücretsiz yapılan kontrollere gitmeleri gerektiğini de hatırlattı.